Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere altıncı sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin ikinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Öncelikle sınavımızın P D F'ini sizlere göstereceğim. Sizler ekranı durdurarak bu sorularımızı çözün. Ardından sorularımızın cevaplarını beraber yapacağız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın senaryolarına uygun olarak maarif sistemine göre hazırlamış olduğumuz soruları sizler ekranı durdurarak çözebilirsiniz. Ve biraz sonra biz de sorularımızın doğru cevaplarını sizlere açıklayacağız. sekiz tane sorumuz var ve birinci sorumuzun çözümüyle başlıyoruz. Birinci sorumuza İslam dini insanlardan Allah'ın vermiş olduğu sağlığı, canı korumalarını ister. Sağlığın ve canın korunması ile ilgili birer tane ayet meali yazınız. Korunmasını istedi işte canın korunması, aklın korunması, neslin korunması, bir de sağlığın korunması ile ilgili maddeler işlemiştiniz. Burada sağlığın ve canın korunması ile ilgili ayet meali isteniyor. Burada kendi kendinizi tehlikeye atmayınız. Bu nedir? Canın korunması ile ilgili ayetimizdir. Hastalandığımda da o bana şifa verir. Bu da işte nedir? Sağlığımızın korunması ile ilgilidir. Dolayısıyla dinimizde en önemli korunması gereken husus canın korunmasıdır. Çünkü can gittiği zaman canan da gider. O yüzden kendimizi tehlikeye atmamak, zararlı alışkanlıklara bulaşmamak, canımıza zarar vermememiz isteniyor. Hastalandığımız zaman da gerekli muayeneleri, işte tetkikleri yaptırmamız, hastanelere, doktorlara gitmemiz, ilaçları kullanmamız gerekiyor. Ardından Allah'ımıza şifa vermesi, Şafi ismiyle şifa vermesi için dua etmemiz isteniyor. İkinci sorumuz da zararlı alışkanlıkların başlama sebeplerinden iki tanesini yazarak açıklayınız diyor. Evet, zararlı alışkanlıklara başlama sebepleri nelerdi? Mesela merak vardı, arkadaş çevresi vardı. Merak, insanlar merak ettikleri için zararlı alışkanlıklara başlayabilir ki maalesef insanın başına ne gelirse meraktan gelir. Mesela sigara içen bir kişi sigara içen arkadaşlarının neden bu alışkanlığı benimsediğini merak ederek denemek isteyebilir. Arkadaş çevresi, yine insanlar arkadaş çevresinin etkisi altında, altında kalarak zararlı alışkanlıklara yönelebilir. Örneğin arkadaşlarla birlikte alkol almak veya uyuşturucu kullanmak gibi. O yüzden kişi arkadaşının dini üzeredir. Arkadaşı eğer bunları yapmıyorsa, kötü davranışlarda bulunmuyorsa, kötü alışkanlıkları yoksa siz de onun gibi olabilirsiniz. O yüzden arkadaş çevremizi çok iyi seçmeliyiz. Özellikle e, sigara gibi, alkol gibi, uyuşturucu maddeler gibi kötü alışkanlıklara başlamamak için elimizden gelen tüm tedbiri almalıyız. Onları merak etmemeliyiz çünkü onlar zararlıdır, haramdır. Bilhassa bunları kullanan arkadaşlarımızı da bu bataklıktan kurtarmak için yoğun bir şekilde çalışmamız gerekir.
Üçüncü sorumuzda zararlı alışkanlıklardan korunma yolları hakkında düşüncenizi yazınız. Diyelim yukarıda saydığımız zararlı alışkanlıklar var. Ben bunlara bulaşmayacağım, kendimi koruyacağım şeklinde bir hedefiniz varsa neler yapabilirsiniz? Öncelikle bütün insanlar, özellikle çocuklar, gençler sevgiye, ilgiye ve şefkate muhtaçtır. Değil mi? İnsan doğumundan ölümüne kadar mutlaka eğitilmelidir, eğitim almalıdır. Çünkü eğitime muhtaçtır. İnsan nasıl bir çevrede yetişirse ona göre bir eğitim alıyor ve o çevre o kişiyi yönlendiriyor. Ailesi, okulu, arkadaşları, iş çevreleriyle özellikle sosyal medya insanı, özellikle de çocukları, gençleri şu anda en büyük yönlendiren etkendir. İşte eğitiminde rol oynayan en önemli çevreler bunlardır. İnsan her zaman çevresinde iyi örnekler görmeye, bunlarla teşvik edilmeye, kötü örneklerden ise uzak tutularak korunmaya muhtaç bir varlıktır. Çocuğa çevre şartlarını o şekilde hazırlayacağız ki onun davranışı karşısında ona söyleyeceğimiz söz sakın yapma yerine aferin olsun. Sokak çocuklarının hepsinin sokak çocuğu oluşlarının, tiner, balik koklamalarının nedeni suçlu çocukların tamamına yakınının suç işlemelerinin sebebi yetişkin suçların büyük çoğunluğunun suçlu olmalarının nedeni çocukluk ve gençlik yıllarında sevgiden, merhametten, ilgiden, şefkatten mahrum kalmalarıdır. Bozuk kişiler ve bozuk çevreler tarafından yönlendirilmeleridir. O halde çocukların, gençlerin zararlı alışkanlıklardan korunmaları için sevgiden, ilgiden, şefkatten mahrum kalmamaları gerekir. Olumlu kişilik sahibi olmaları gerekir. Burada niye uzun uzun yazdık? Çünkü buradan aklınızda kalanları sınavda yazarsınız. Özellikle son cümle önemli. Birinci ve son cümle yazarsanız doğru kabul edilir. Bütün insanlar, özellikle çocuklar, gençler sevgiye, ilgiye, şefkate muhtaçtır. Çocukların, gençlerin zararlı alışkanlıklardan korunmaları için sevgiden, ilgiden, şefkatten mahrum kalmamaları gerekir diye yazabilirsiniz. Dördüncü sorumuzda Taha suresinin yüz on dördüncü ayeti şöyledir. Şöyle de Allah'ım ben, sen benim ilmimi artır. Rabbi zidni ilma. Verilen ayeti zararlı alışkanlıklardan kaçınma ile ilişkilendirerek açıklayınız şeklinde. Şimdi ayette ne diyordu? Allah'ım beni, Allah'ım sen benim ilmimi artır. Şimdi burada ilim sahibi olmak. Şu anda yaptığınız iş nedir? İlim sahibi olmaya çalışmaktır. Allah'ın yarattığı kainata dair daha fazla şey öğrenmek bizi öncelikli olarak tembellikten kurtarır. Öğrendiğimiz her yeni bilgi, okuduğumuz her yeni kitap ile ufkumuz biraz daha ne yapar? Genişler. O yüzden bol bol kitap okumalıyız. Okuyamasak bile YouTube'dan dinlemeliyiz.
Günümüzün en tehlikeli zararlı alışkanlığı bir diğeri nedir? Oyun bağımlılığı. Şu anda herkes bilgisayarlarda, telefonlarda oyun oynuyor. Özellikle çocukları, gençleri etkisine alan bu bağımlılık, oyun bağımlılığı insana tüm sorumluluklarını unutturacak kadar çok tehlikelidir. Bu kötü alışkanlıktan korunmak için bilgisayar ve telefonumuzda daha az vakit geçirmeye gayret etmeliyiz. Bilgisayarı araştırma yapmak, telefonu ise yakın çevremize iletişim kurmak için kullanmalıyız. Oyun oynuyorsak bile bağımlı olacak seviyede değil, saatlerce değil. Böylece hem daha çok ders çalışmış hem de daha çok kitap okumuş oluruz. Böyle olduğu zaman da ne olur? İşte duamız gerçekleşir. Allah'ım sen benim ilmimi artır. Okumadıktan, araştırmadıktan sonra bizim ilmimiz nasıl artacak? Beşinci sorumuzda Hazreti Yahya'nın ahlaki özellikleri hakkında beş madde yazınız. Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz kıssalar var. İşte o kıssalardan biri de Zekeriya, Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya kıssalarıdır ki eminim hepiniz beş maddeye çok rahat bir şekilde yazarsınız. Ne diyebiliriz mesela? Hazreti Yahya küçüklüğünden itibaren hep güzel ahlaklı, iyi huylu, merhametli bir insan olmuştur. Yine Hazreti Yahya son derece iyi kalpli biriydi. Tertemiz bir yaratılışa sahipti. Anne ve babasına son derece saygılıydı. Anne ve babasına itaat etmeyi görev biliyor, onlar üzecek söz ve davranışlardan üzerine sakınıyordu. Nereden biliyoruz bu şekilde olduğunu? Kur'an-ı Kerim'de Allah bize bildiriyor. İşte Hazreti Yahya kıssasından biz onun nasıl biri olduğunu bu şekilde öğrenmiş oluyoruz. Altıncı sorumuz Tebbet suresinin ayetlerini doğru sıralayarak yazınız. Bu dönem Tebbet suresini ezberlediniz. Ebu Leheb'le ilgili biliyorsunuz. Sureler Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tanedir. Besmele çekerek okunur. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebin ve teb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zate leheb ve emra'etuhu hammaletel hatab fi cidiha hablum min mesed şeklinde Tebbet suresinin ayetlerini bu şekilde doğru olarak yazmanız isteniyor. Bir daha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebin ve teb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zate leheb ve emra'etuhu hammaletel hatab fi cidiha hablum min mesed. Sınavda bunlar karışık olarak verilebilir ayetler ya da bir yere boş bırakılabilir. Ne tür gelirse gelsin bunu ezberleyeceksiniz. Ayrıca bizim Kur'an ve Tecvid kanalımız var. E-Akademi T V Kur'an ve Tecvid YouTube kanalında da tüm surelerin okunuşlarını, ezberlemelerini nasıl olacağını öğretiyoruz. O kanalımıza da abone olabilirsiniz. Muhammedül Emin ve Cahiliye dönemi kavramlarını açıklayınız. Evet, Peygamberimiz için kullanılan Muhammedül Emin ve Peygamberimizin İslamiyet'ten önceki cahiliye toplumunun yaşadığı dönem.
Mekke ve çevresinde dürüstlüğü, güvenilirliği ve güzel ahlakıyla tanındığından dolayı güvenilir Muhammed yani Muhammedül Emin ismiyle anılmıştır. Çünkü Peygamberimiz dürüsttü, güvenilirdi ve güzel ahlaklıydı. Muhammedül Emin demek güvenilir Muhammed demektir. O yüzden müşrikler tüm değerli eşyalarını peygamberimize emanet ederlermiş. Peki cahiliye dönemi ne demektir? Hazreti Muhammed'in yaşadığı dönem toplumda var olan pek çok olumsuz davranış sebebiyle işte kızlara değer verilmemesi, kabilecilikle övünmesi, içki, faiz, kumar olması, yağmacılık olması gibi pek çok kötü özellikten dolayı o döneme cahiliye dönemi ismi verilmiştir. Hicret açıklayarak hicretin başlıca nedenlerini yazınız. Evet, Peygamberimizin hayatında hicret bir dönüm noktasıdır. altı yüz yirmi ikide Mekke'den Medine'ye göçe hicret denir. Hazreti Ebu Bekir ile Peygamberimiz de hicret etmiştir biliyorsunuz. Cevabımız şu şekilde olabilir. altı yüz yirmi ikide Hazreti Muhammed ve Hazreti Muhammed'in izindeki Müslümanların Mekke'den ayrılıp Medine'ye göç etmesine hicret denir. Mekke'den göç eden Müslümanlara muhacir, Hazreti Muhammed ve muhacirleri göçüyle yerleşmesine yardımcı olan, onlara yardım eden Medineli Müslümanlara ise ensar denir. İşte bu olayda hicret denir. Hicri takvim işte bu altı yüz yirmi iki yılında başlanmıştır Hazreti Ömer tarafından. Peki neden hicret edilmiştir? İnsan doğup büyüdüğü, tüm eşyaları, evi, akrabaların olduğu bir yerden niye başka bir yere göçer? Çünkü Mekkeli gayrimüslim halk yani müşrikler Müslüman kesimi Mekke'de istemiyorlardı ve zaman içerisinde Müslümanlara zulmetmeye başlamışlardı. Ve Müslümanların Mekke içerisinde ibadetlerini yaptırmıyorlardı. Dini görevlerini özgürce yerine getirmesine engel oluyorlardı. İşte Mekke halkının Hazreti Muhammed'i ele geçirip onu öldürmek, ona zarar vermek istemelerinden dolayı Müslümanlar altı yüz yirmi ikide Mekke'de Medine'ye göç etmek zorunda kalmışlardır. Yine Hazreti Muhammed'in İslam dinini farklı yerlere yaymak istemesi, çünkü burada zulüm vardı, haksızlık vardı. Medine'ye giderek İslam'ı yaymak istemesinden dolayı hicret edildi. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizin ve diğer tüm sözel ve dini derslerimizin konu anlatımlarını kanalımızdan izleyebilirsiniz. Sizler de kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek, kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye ederek onların da bu bilgilere ulaşmalarına vesile olabilirsiniz diyor. Hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.